Bugün size kalsiyum asetatın nasıl üretildiğini göstereceğim. Bu işlem için gerekli olan maddeler yumurta kabuğu yani diğer ismiyle kalsiyum karbonat ve sirke yani diğer ismiyle de asetik asit. Kullanacağımız sirke aşırı derecede seyreltik olduğu için ne yazık ki çok fazla miktarda kullanmamız gerekiyor. Oluşacak olan ürünün renkli olmasını istemediğim için ben beyaz sirkeyi tercih ettim. Aynı zamanda sirke fiyatları epeyce ucuz olduğu için bulmakta zorlanmadım. altı yüz mililitre sirkeyi beherin içerisine döktükten sonra yumurta kabuklarını ekleyeceğiz. Yumurta kabukları neredeyse her gün her evde çöpe bir atık gözüyle bakılarak atıldıkları için onları bu deneyde kullanmaya karar verdim. Bunun yanı sıra kalsiyum kaynağı olarak sönmüş ve sönmemiş kireç, hatta ve hatta deniz kabuğu bile kullanılabilir. Şu anda karbondioksit oluşumu çok fazla gözlemlenmese bile ileride aşırı derecede oluştuğunu göreceğiz. Eğer az önce sunduğum diğerki kalsiyum kaynaklarından olan sönmüş kireci yani kalsiyum hidroksidi kullansaydım böyle bir gaz çıkışı gözlemlenmeyecekti. Başlangıçta oluşan bu gaz çok da büyük bir problem değilmiş gibi gözükse de ileride insanı sinir edecek boyutlara erişiyor. Bunun sebebi gazın oluşmasından ziyade gazın su üstünde baloncuk oluşturarak toplanması ve oluşan bu baloncukların ne yapsak da kaybolmaması. Bu nedenle sönmüş kireç ya da diğer ismiyle kalsiyum hidroksitle çalışmak karbondioksit gazı oluşturmayacağı için daha kolay olacaktır. Biraz da tepkime hakkında konuşmak gerekirse bazik bir tuz olan kalsiyum karbonat zayıf organik bir asit olan asetik asitle tepkimeye girerek suda çözülebilen kalsiyum asetat tuzunu, suyu ve karbondioksidi oluşturur. Şu anda suyun üzerinde baloncuk oluşturarak gaz birikmesi çok büyük bir problem değilmiş gibi gözükse de videonun ilerleyen dakikalarında bu gaz başımıza bela olacak. Ve ne yazık ki oluşan bu karbondioksit gazının su üstüne birikmesini engellemek için herhangi bir çözüm bulamadım. Bu esnada tepkime beklediğimden kat ve kat daha da yavaş gerçekleşiyordu. Yumurtanın sirke içinde bekletilerek kabuğunun sirkede çözülmesi sonucu elastik yumurta yapımını gösteren videolarda neden bir gece bekletildiğini sanırım şimdi daha iyi anlıyorum.
Benim tepkimenin kendiliğinden sonlanmasını bekleyecek kadar sabrım olmadığı için tepkime hızını arttırmak adına ortamı bir miktar ısıtıyorum. Bu işlem esnasında belki yumurta kabuğunun üzerinde kalan yumurta zarından yahut yumurta kabuğunun kendisinden tuhaf yumurta kokuları geliyor. Tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesini istediğim için sıcaklığı kendi isteğimle yükselttim. Yani oluşan bu yumurta kokusuna da razı olmak mecburiyetindeyim. Zaman geçtikçe oluşan bu kokunun da etkisiyle neden sönmüş kireç kullanmadığımı tekrar sorguladım. Burada gerçekleşen tepkime ile oluşan ürünler kalsiyum asetat, su ve karbondioksit. Sönmüş kireç yani kalsiyum hidroksitle asetik asidin olası bir tepkimesinden ise kalsiyum asetat ve su oluşacaktı. Aradan geçen iki üç saatlik sürenin ardından artık yumurta kabuklarından gaz çıkmaz oldu. Yani ortamda hala yumurta kabuğu olmasına rağmen herhangi bir gaz çıkışı gözlenmiyordu. Bu durum da bize kalsiyum karbonatla asetik asit arasındaki tepkimenin artanlı gerçekleştiğini söylüyor. Tepkime sonunda kalsiyum karbonat artmış ve asetik asit tamamen tükenmişti. Süzme düzeneğini bir gece boyunca aynen olduğu gibi kendi haline süzülmeye bıraktıktan sonra ertesi sabah tamamen berrak bir çözelti ile karşılaştım. Şu anda görmekte olduğumuz bu çözelti artan madde olan kalsiyum karbonattan arındırılmış kalsiyum asetat çözeltisi. Ve bu çözeltiden de kalsiyum asetatı katı olarak üretebilmek için buharlaştırma işlemini uygulamamız gerekiyor. Bu nedenle çözeltiyi büyük bir behere aldım. Kalsiyum asetat çözeltisini buharlaştırmayla ayırmak için ocağın üzerine alıyorum. Eklediğim küçük bir kaynama taşıyla ani kaynamaları olabildiğince en aza indiriyorum. Buharlaştırma işleminden çok fazla detaya girerek bahsetmeyeceğim. Ancak şu noktaya değinmek isterim ki kaynama esnasında çözeltiden sanki hala içerisinde asetik asit bulunduruyormuş gibi bir koku çıkıyordu. İlk başta bu durumu sanki asetik asit artan maddeymiş gibi yorumladım. Lakin bu koku asetik asitten değil de kalsiyum asetattan geliyordu. Yaptığım küçük bir araştırma sonunda kalsiyum asetatın da aynı asetik asit gibi bir kokuya sahip olduğunu öğrendim. Genellikle tuzlar kokusuz oldukları için kalsiyum asetatın bu alışılagelmemiş özelliği tuhafıma gitti.
Buharlaştırma işleminin bir sonucu olarak çözelti hacminde iyiden iyiye bir azalma görülmesiyle beraber çözeltiyi daha küçük bir behere aktarıyorum. Böylece madde kaybı gibi olası sorunları olabildiğince en aza indiriyoruz. Kaynama taşı kullanmama rağmen korkunç denebilecek bu ani kaynamalar baş gösteriyor. Durum o noktaya geliyor ki artık beher yerinde duramaz ve zıplar hale geliyor. Buna bir çözüm olarak ocağın altını kıssam bile bu tür ani kaynamalar varlığını sürdürüyor. Beherin yaptığı bu tarz sıçramalarla içerisindeki sıvının dökülmesini engellemek adına bu sefer beheri ocağın üzerine konumlandırılmış metal bir kabın içerisine koyuyorum. Böylelikle beher birinci duruma kıyasla daha az ısıya maruz kalacak ve sıçramalar olabildiğince aza indirilecek. Aradan geçen iki saatlik sürenin ardından kalsiyum asetatı zar zor bu pelte kıvamına getirebildim. Şimdi tuzumuzu suyundan tamamen arındırmak üzere mikrodalgaya alıyoruz. Bu kurutma işlemi esnasında sıcaklıktan ötürü kalsiyum asetatın ayrışmasından endişeleniyordum. Çünkü üretmeye çalıştığımız bu tuz yüz altmış derece ve üstünde ayrışacaktı. Kurutma işlemi tamamlandıktan sonra geriye kalan tuzun kütlesini ölçüyorum. Ve ne yazık ki ölçülen kütle beklediğimin kat ve kat altında çıkıyor. Hatayı nerede yaptığımı bulabilmek için mol hesaplamalarını kontrol edelim. İlk olarak suyun ve asetik asidin yoğunluğundan bahsetmek istiyorum. Suyun yoğunluğu bir ve asetik asidin yoğunluğu da bir nokta sıfır beş gram bölü santimetre küp kadar. Yani her iki sıvı için de yaklaşık olarak bir gramları bir mililitreye tekabül eder diyebiliriz. Öncelikle mol hesaplaması yapabilmek için sınırlayıcı bileşen olan asetik asidin miktarını bilmeliyiz. Videonun başında kullanılan sirke şişesinin üstünde yüzde beşlik asetik asit yazsa da sirkenin orijinal etiketinde derişimin yüzde dört ila yüzde beş olduğu söyleniyordu. Bu iki farklı derişimdeki altı yüz gram sirkede kaç gram asetik asit olduğunu hesaplamalarla gösterdim. Gerçekleşen bu tepkimede asetik asit sınırlayıcı bileşen olduğu için oluşacak olan kalsiyum asetatın miktarı asetik asidin miktarına bağlıdır. Yani biz burada az önce verilen asetik asit kütlesi hesaplamalarından da yararlanarak oluşacak olan kalsiyum asetat kütlesinin değer aralığını bulduk.
Ancak hesaplamalar sonucunda bulduğumuz teorik miktarla gerçek miktar arasında hala fark var. Bu durumda aklıma bir olasılık daha geliyor. Belki de kalsiyum asetat tuzu mikrodalgada suyundan arındırılmak üzere ısıtılırken ayrıştı ve ayrışmayla beraber de kütlede bir kayıp meydana geldi. Kalsiyum asetatın geçirmiş olma olasılığı olan analiz tepkimesine baktığımızda oluşan ürünler arasında kalsiyum karbonat yer alıyor. Kalsiyum karbonatın kalsiyum asetattan oluştuğunu kanıtlamanın çok pratik bir yolu var. Çok kısa bir hatırlatmada bulunmak gerekirse kalsiyum asetat suda çözünebilen ve kalsiyum karbonat da suda çözünemeyen bir tuzdur. Dolayısıyla bizim ürün olarak üretmiş olduğumuz bu katının suyun içerisinde çözülme kabiliyeti bize içerisinde bulundurduğu maddeler hakkında bilgiler verecek. Ancak bu çözülme sürecini daha net gözlemleyebilmek için bu katıyı öncelikle toz hale getirmemiz gerekiyor. Oluşan bu ürünün sudaki çözülme senaryoları hakkında konuşmak icap ederse üç farklı senaryo mevcut. Şayet ürünümüzü yeterli miktarda çözücü içerisine koyarsak ve tam çözülme gerçekleşirse kalsiyum karbonat oluşmamıştır diyebiliriz. Lakin çözünen maddenin yanı sıra bir de karışımın içinde çözülmeyen madde varsa bu ürünümüzün içerisinde kalsiyum karbonat safsızlığı bulunuyor demektir. Üçüncü senaryo olarak ise ürettiğimiz ürünün suda hiç çözülmemesi ihtimali var. Bu durumda bizim suyunu uzaklaştırmak için ısıttığımız kalsiyum asetat uygulanan ısı nedeniyle kalsiyum karbonata ayrışmıştır. Ve oluşan bu kalsiyum karbonat da suda çözünemediği için oluşan ürün suda çözünemez olarak gözlenir. Nihayetinde oluşan ürünü toz hale getirdikten sonra onu muhafaza etmek üzere cam şişesine alıyoruz. Ürünün miktarı beklediğimden az olsa da umarım ki ürün yeterince saflığa sahiptir. Eğer ürünümüz bir hayli safsızlığa sahipse onu tekrardan bir asetik asit banyosundan geçirmek safsızlık olarak içinde bulundurduğu kalsiyum karbonatı kalsiyum asetata dönüştürecektir. Az önce de bahsettiğim çözünürlük testini uygulamak amacıyla ürettiğimiz ürünü deney tüpünün içerisine alıyoruz. Çözülme işlemi sonucunda katı madde miktarındaki değişimin daha net gözlenebilmesi için deney tüpüne elimden geldiğince kalsiyum asetat ilave etmeye çalışıyorum. Ama bu kalsiyum asetat bana ileride başka videolarda da lazım olacağı için olabildiğince ölçülü kullanmaya dikkat ediyorum.
Şimdi çözülmenin en kısa sürede gerçekleşebilmesi için deney tüpünü çalkalama vakti. Umarım deney tüpünün dibinde herhangi bir çökelti oluşmaz ya da olabildiğince en az miktarda oluşur. Oluşan parçacıkların çökelmesi için bir müddet bekledikten sonra geri döndüğümde deney tüpünü dibinde bir çökelti oluşmuş vaziyette buluyorum. Bu durum biraz içler acısı olsa da en azından hatayı nerede yaptığımızı biliyoruz. Ancak deney tüpünün dibine çöken katı başlangıçtaki katının hacmine oranla daha az olduğu için bizim ürünümüzün içerisinde kalsiyum asetatın varlığından da söz edebiliriz. Son olarak çözücü miktarını aşırı düzeyde arttırarak dipte çöken katının kalsiyum karbonat olduğundan kesinlikle emin olmak istiyorum. Beherdeki sıvıyı yeteri kadar karıştırdıktan sonra elimi beherin arkasına götürüp beherin içerisindeki süspansiyonu daha net bir şekilde gözlemliyoruz. Vardığımız sonuca göre ürettiğimiz ürün içerisinde hem kalsiyum asetat hem de kalsiyum karbonat mevcut. İleride kalsiyum asetattan aseton yapımı ile ilgili bir video daha yapmayı planlıyorum. Ayrıca kanal geliştirirken bana verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.